Benim adım Rojda. Ben Van'da yaşıyorum. Anlatacağım bu olay belki de çirkin bir olay ama maalesef bu olayı halen yaşamaktayım. Bu yüzden size ismimi farklı bir şekilde belirtmek istedim. Benim yaşadığım yerde özellikle yaşlı kadınlar büyü işine çok meraklı insanlardır. Tüm hayatlarını büyü üzerine kurduklarını söylesem inanın yalan söylemiş sayılmam. Öyle büyüler yapıyorlar ki aklınıza ve hayalinize sığmaz. Domuz, ölüm, ayırma, dul avrat, erkeğin erkekliğini bağlama büyüsü ve daha neler neler. Benim de başıma geldi. Bana da büyü yaptılar. Hem de bana lanet olası kaynanam yaptı. Benim babam zengin. Bulunduğumuz yerde binlerce dönüm arazisi var. Binlerce hayvanı var. Yanında çalışan onlarca işçisi var. Maddi durumu gerçekten çok iyi. Ben ailemin tek kızıyım. Benden başka evlatları yok. Ben çocukluğumdan beri babam o kadar zengin olmasına rağmen okumayı istedim. Kendi paramı kazanmayı, kendi ayaklarımın üzerinde durmayı çok istedim. Ben ne kadar istesem de ailem de bir o kadar karşı çıktı. Kız evladı okur mu? Okuyup da ne yapacaksın? Evinde otur, evlen, çoluk çocuk sahibi ol. Bizde kız evlat okumaz dedi. Ben bu söylemlerine karşı çıkardım. Annem doktora gittiğinde kadın doktora baktırmayı biliyorsunuz ama. Onlar insan değil mi? Madem öyle annemi erkek doktora götürsene derdim. Her defasında da bu tarz konuşmalar yaptığım için dayak yerdim. O kadar bunalıyordum ki kaç kere evden kaçtım. Her defasında da yakalandım. Yediğim dayaklar yetmezmiş gibi hayatımla bile tehdit etmeye başladılar. En sonunda benimle başa çıkamadıkları için beni evlendirmeye kalktılar. Çocuk benden 20 yaş büyüktü. Asıl amacı beni evlendirmek değildi. Mal varlığını genişletmek ve paralarına para katmaktı. Bir malmışım gibi satılıyordum resmen. Annemin de babamdan kalır yanı yoktu. Evlen git işte. Okuyup da ne yapacaksın? Baban da zengin, adamlar da zengin. Kraliçeler gibi hayat yaşıyorsun. Allah'tan belanı mı istiyorsun derdi. Anneme her ne kadar istemediğimi, yaşının benden büyük olduğunu söylesem de annem Nuh diyor, peygamber demiyordu. Sonuç itibariyle hiç istemesem de o adamla evlendim. Affedersiniz ama gerdek gecemde bile onu istemediğimi söyledim. Ondan kaçmaya çalıştım. Ama yediğim dayak yetmezmiş gibi sen benim karımsın artık deyip rızam dışında bana sahip oldu. Bu şekilde bir yılım geçti. Bu bir yıl içerisinde hemen hamile kaldım.
bir kızım oldu. Bir yılımın bana zehir olduğu yetmezmiş gibi erkek evlat doğurmadığım için lohusa döneminde bile dayak yedim. Yıllar yılları kovaladı. İkinci evladımı da kız doğurunca hayat benim için çekilmez bir hale geldi. Evde resmen köle gibiydim. Bana insan muamelesi bile yapılmıyordu. Babama, anneme durumu anlattığımda kes sesini de erkek çocuk doğur diyordu. Ben de sizin de erkek evladınız olmamış. Hatta benden başka bir evladınız yok. Siz insansınız da ben değil miyim desem de yine dayak yedim. Buralarda kadın olmak gerçekten bir suçtu. Hele ki erkek evlat doğurmadığınız zaman vay halinize. Gel zaman git zaman eşim olacak adam ormanda ölü olarak bulundu. Nedenini şu an bile bilmiyorum ya da benden gizliyorlar. Dediklerine göre ormanda ağaç keserken ağaç üzerine devrilmiş, boynu kırılmıştı. Bana cenazesini bile göstermediler. Artık iki evladımla beraber adım Dulavra'da çıkmıştı. Eşim de öldüğü için kayınbabamla babamın iş ortaklığı da bozulma noktasına gelmişti. Ben de zaten babamın evine dönmüştüm. Ailemin bana kol kanat gereceği yerde bin bir türlü hakaretlerine maruz kalmıştım. Evlatlarımı kucaklarına alıp sevmediler bile. Ben de evlatlarımla odama geçer dışarıya çıkmazdım. Aylar bu şekilde geçiyordu. Babamların ortaklığı bozulma noktasına geldiği için ortaklığın bitmemesi adına eski kaynanamla bir çözüm arayışına girmişler. Ne yaparız ne ederiz derken çözümü beni ölen eşimin kardeşiyle evlendirmekle bulmuşlar. Konu bana söylendiğinde tepki verdim. Olmaz, kabul etmem dedim. O benim çocuklarımın amcası, benim de kardeşim sayılır. Böyle bir şey mümkün değil. Asla evlenmem desem de tahmin ettiğiniz üzere yine dayak yedim. Odalara kapatıldım. Beni çocuklarımla sınadılar ama yine de kabul etmedim. Artık bir dur demenin çaresini bulmam lazımdı. Şu dönemlerde bile halen o bölgedeki kadınlar eşleri ölünce ölen eşinin erkek kardeşi varsa onunla evlendiriliyor. Ne kadar saçma bir durum olsa da maalesef bu durum halen yaşanıyor. Mehmet benden 5 yaş küçüktü. İstanbul'da yaşıyor. Ailesinden bağımsız kendi işini yapıyordu. Ben onu toplamda 3 defa görmüştüm. Yengesi olarak bana saygı duyardı. Yeğenlerini severdi. Her geldiğinde onlara hediye getirirdi. Ona koca gözüyle bakmanın imkanı yoktu. Bunu her defasında dile getirsem de sonucu da değiştiremiyordum.
Gel zaman git zaman eski kaynanam bize geldi. Niyeti beni ikna etmekti. Annem ve kaynanam beni bir köşeye çektiler. İkna etmeye başladılar. O kadar iyi davranıyorlardı ki anlatamam. Ama ben onların gerçek yüzünü bildiğim için onların bu samimiyetine inanmıyordum. Düşüncelerim netti. Olmaz dedim, odama gittim. Ertesi günü kaynanam yine geldi. Annem bana giyinmemi ve hazır olmamı söyledi. Bir yere gideceğimizi belirtti. İstemeye istemeye kabul ettim. Çünkü itiraz edersem yine dayak yiyecektim. Aynı şehrin başka bir köyüne gittik. Orada pek de tekin olmayan bir eve geçtik. Mendebur suratlı bir kadın bizi karşıladı. İnanın ki yüzünde nur bile yoktu. Lanet gibi bir suratı vardı. Anlamıştım. Bana büyü yaptıracaklardı. Oradan kaçmaya başladım. Artık her şeyi göze almıştım. Bu şehri terk edecektim. Ama yakalandım. Yakalandıktan sonra dayak yediğimi söylememe artık gerek yok. Beni karanlık odaya hapsettiler. Çocuklarımdan ayırdılar. Mehmet'le evlenmeyi kabul edene kadar buradan çıkmayacaksın dediler. Bir hafta boyunca sadece ekmek ve su verdiler. Ekmeğin tadı neyse de suyun tadı bir değişikti. Ama içmek zorundaydım. Bunun dışında her gece kapının ardından dua okuyan bir kadının fısıltı sesleri geliyordu hep. Kim var orada? Okumayı kes diye bağırsam da devam ediyordu. Belli bir süre sonra hayaller, kabuslar görmeye başladım. Her gece rüyamda Mehmet'le evlendiğimi, ondan çocuklarımın olduğunu görüyordum. Sonra Mehmet bir anda şekil değiştirip beni boğmaya çalışıyor, ya benimle evlenirsin ya da bundan sonraki hayatını deli gibi yaşarsın diyordu. Her gece bağıra bağıra kapılara vuruyor, çıkarın beni buradan diye bağırıyordum. Ama sesimi kimseye duyuramıyordum. Kabusların yerini halüsinasyonlar almaya başladı. Sanki yüzlerce kara çarşaflı üzerime gelip beni öldürmeye çalışıyordu. En son dayanamadım. Gücümün bittiği yerde kapı açıldı. Annem içeriye girdi. Kızım, beni affet. Biz sana kötülük ettik. Sen haklıydın. Hadi kalk, gidiyoruz. Seni bu durumdan kurtaracağım dedi. Anneme inandım. Temiz bir duş aldıktan sonra güzelce giyindim. Annemle beraber farklı bir köye gittik. Yaşlı bir amca vardı bu evde. Annem o amcaya, "Şıh efendi, ben kızıma çok büyük kötülükler ettim. Ona büyü yaptırdım. Çok pişmanım. Kızımı bu durumdan kurtarın. Size istediğiniz kadar para veririm dedi. Adam ise para istemez. Kızın iyi olsun yeter dedi. Beni başka bir odaya aldı. Tam ortaya Davut yıldızı gibi bir şeklin üzerine oturttu. Üzerime çarşaf örttü. Dua okumaya, üzerimde çubuk gibi bir şey gezdirmeye başladı. Belli bir süre sonra etrafımda sanki onlarca kişinin ayak sesleri gelmeye başladı. Etrafımda dönüyor, fısıltıyla bir şeyler söylüyordu. Benim bedenim gevşemişti.
Kendimi rahat hissetmeye başladım. O sırada amca bana örtünün altından ellerimi uzatmamı söyledi. Dediğini yaptım. Her iki avucumun içerisine çizik attı. Canım o kadar yandı ki anlatamam. Sonra ne yaptı bilmiyorum ama odanın içine kötü bir koku hakim oldu. Amcanın ellerimi sardığını hissettim. Daha sonra elime bardak gibi bir şey tutuşturdu. Al, iç bunu. Bu senin kurtuluşun olacak dedi. Bardağı aldım. Örtünün altından içmeye başladım. Tadı iğrençti. Suyu ya da su zannettiğim şeyi içtikten sonra hoca 3 defa aynı kelimeyi tekrarlayarak kafama vurdu. Daha sonra da örtüyü açtı. Ayağa kalkmamı söyledi. Bana bir ayna uzattı. Aynaya bak, bana ne gördüğünü söyle dedi. Ölen kocamı gördüm. Arkasında da Mehmet vardı. Bu gördüğümü amcaya aktardım. Amca bana artık kurtuldun. Eski kocan kardeşiyle senin arana girdi ve duvar ördü. Amcaya o kadar teşekkür ettim ki ayaklarının altını bile öpesim vardı. Annem bana sarıldı. Kızım sen dışarıya çık, geliyorum dedi. Ama annem halen çıkmayınca içeriye geçip anneme bakmak istedim. Annemin hocaya siyah bir kese içerisinde bir şey verdiğini gördüm. Onlar beni fark etmeden kendimi evin dışına attım. Annem yanıma gelince amcaya ne verdiğini sordum. Annem sinirlendi ama sakin bir ses tonuyla yardıma muhtaç insanlara dağıtsın diye para verdim dedi. İyi etmişsin anne dedim. Konuyu uzatmadım. Bu olayın üzerinden 3 gün geçti. Ben her gece rüyamda Mehmet'i görür oldum. Bana o kadar güzel görünüyordu ki, o kadar sevgiyle yaklaşıyordu ki kalbime onun sevgisi düştü. Her uyandığımda Mehmet'i düşünüyor, ona karşı özlem duyuyordum. Bir sabah kaynanam geldi. Bana fikrimin değişip değişmediğini sordu. Normalde bu soruyu sorsa tepki verirdim ama susmayı tercih ettim. Siz ne dersiniz, o olsun dedim. İşin özeti şu. Benim öz annem karşı tarafla işbirliği yapmış. Beni pusuya düşürmüş. Önce karanlık odaya hapsettiler. Sonra bana o odada büyülü su içirip ekmek yedirmişler. Her gece kapının ardında daha önce gittiğim mendebur kadın bir takım büyülü sözler söylemiş. Sonra da annem sözde pişman olup beni odadan kurtaracakmış. Benim ona inanmamı sağlayıp beni sözde hocaya götürüp üzerimdeki büyüyü bozdurup beni her şeyden kurtaracakmış. Planları işledi. Gittiğimiz o amca büyüyü bozmak yerine bana daha da beter büyü yapmış. Dul avrat büyüsü. Beni Mehmet'e bağlamış. Kalbimi, beynimi ona esir etmiş. Bu sebeple de ben Mehmet'e bağlanmış oldum. Bu gerçekleri öğrendiğimde her şey için geçti. Kendimi Mehmet'le evlenirken buldum. Mehmet onunla evlendikten sonra bana dokunmadı bile.
Ağzını da bıçak açmıyordu. Zaten evlendikten sonra İstanbul'a gidecektik. Çünkü işi oradaydı. Benim de nerede olduğum aileler için önemli değildi. Onların amacı ortaklıktı. İstanbul'a gittik. Ama evlendikten sonra Mehmet bana dokunmuyor, ben de Mehmet'e aşkla bakamıyor, onu kardeşten öteye koyamıyordum. Büyü etkisini kaybetmeye başlamıştı çünkü. Ben kalbinde inancı olan bir kadınım. Dini vecibelerimi her zaman yerine getiririm. Evlenmemizin üzerinden 2 ay geçti. Bir akşam çocuklar uyuduktan sonra Mehmet benimle bir şey konuşmak istediğini söyledi. Bak Rojda, ben seninle gönül rızamla evlenmedim. Maalesef ki töreye uymak zorundaydım. Eğer seninle evlenmeseydim ya beni ya da seni öldüreceklerdi. Olan bu iki günahsız masuma olacaktı. Yeğenlerim benim canımdır. Babaları abimdir. Abim ölünce babaları ben sayılırım. O ayrı konu. Ama ben sana kocalık yapamam. Bu yüzden hep uzak durdum dedi. Aynı şeyleri ben de Mehmet'e deyince sustu. Daha sonra ben her şeyi Mehmet'e anlattım. Biraz düşündü. Demek ki sana büyü yapmışlar dedi. Ne büyüsü diye sordum. Ama sonradan da benim de kafama dank etti. Mehmet'le birbirimize gerçekleri itiraf ettikten sonra Mehmet de ben de kötü rüyalar, karabasanlar, evin içinde garip şeyler görmeye başladık. Bir gece Mehmet'i çocuklarıma saldırırken gördüm. Onun üzerine atlayıp sen ne yaptığını zannediyorsun diyerek ona vurmaya başladım. Mehmet elimin altında bağırırken kendime geldim. Uyurken onun boğazına sarılmışım. Öldürmeye kalkmışım. Benim yaşadıklarımı Mehmet de yaşıyordu. Mesela ben salondayken beni mutfakta görüp salona gelince sen az önce mutfakta değil miydin gibi sözler söylüyordu. Yine bir gece uyurken Mehmet'in bana yanaştığını, beni öpüp kokladığını hissettim. Bunu fark edince ayaklarımla onu tekmelemeye, tokatlamaya başladım. Mehmet ellerimi tutmuş, beni sakinleştirmeye çalışırken kendime geldim. Sakin ol, sadece bir rüyaydı diyordu. Mehmet, bu böyle devam etmez. Bizim bilir kişiye danışmamız lazım, anlatmamız lazım dedi. Hoca araştırmaya başladı. En sonunda Hatay'ın bir köyünde bir adamın olduğunu öğrendi. Hatay'ın ilçesine bağlı köye gittik. Ahmet adında nur yüzlü bir hocaydı. Türkiye'nin her şehrinden gelen vardı. Bize sıra verdiler, beklemeye başladık.
Sıra bize geldiğinde hocanın odasına girdik. Derdimizi sordu. Ben yaşadığım her şeyi anlatmaya başladım. Hoca bu durum karşısında sinirlendi tabii. Başını ellerinin arasına aldı. Düşünmeye başladı. Sanki birileriyle konuşuyordu. 2 dakika bu şekil yaptıktan sonra ayağa kalktı. Eline bakırdan yapılmış kılıcı aldı. Dua ede ede üzerimizde gezdirdi. Daha sonra da el ele tutuşmamızı söyledi. Komutumla beraber ellerinizi ayıracaksınız dedi. Dediğini yaptık. Bir şeyler okuyordu. Okuması bitince de ellerimizi ayırmamızı söyledi. Bize muska verdi. Okunmuş suya atılmak üzere yazılı kağıt verdi. Allah'ın izniyle her şey düzelecek dedi. Daha sonra İstanbul'a döndük. Hocanın dediklerini yapmaya başladık. Hocanın dediklerini yaptıktan sonra memlekete gitmeye karar verdik. Mutlu aile tablosu çizmemiz gerekiyordu. İlk işimiz o büyücülerin yanına gitmek oldu. Sözde teşekkür etmeye gidecektik. Sırasıyla ikisine de gittik. Dualı suyu kapılarının eşiklerine döktük. Ardından da köye gittik. Ama Mehmet dayanamadı. Annesine ve babasına küfür etmeye başladı. Boynu kopsun paranızın, pulunuzun, törenizin, şeytan görsün yüzünüzü dedi. Sonra da benim ailemin yanına gitti. Onlara da ağır konuştu. Özellikle annemi yerin dibine gömdü. Mehmet'in bu hareketi hoşuma gitmişti. Çocuklarımı koruması beni benden almıştı. Tam oradan çıkacakken Mehmet'in babası geldi. Elindeki tüfekle karşımıza dikildi. Mehmet babasına göğsünü gerip "Vurmazsan adam değilsin" dedi. Babası biraz bekledi. Elleri titreyerek tüfeği aşağıya indirdi. Mehmet'in bacağına ateş etti. Mehmet yere yığıldı. Babası ise madem öyle töre yerine geldi. Töreyi kabul etmeyip karşı çıktığın için kanın döküldü. Şimdi buradan defol git dedi ve arkasını döndü gitti. Köy halkı silah sesine toplanmıştı. Mehmet'i hastaneye götürdüler. Ben babamın ve annemin yüzüne son kez bakıp içten ve derinden yere tükürüp hastaneye gittim. Tedavisinin ardından İstanbul'a dönüp ilk fırsatta boşanacaktık. Boşanma davası açacağımız günün gecesi ikimizin de içinde dışarı çıkmak istemeyen sözler vardı. Ama bunu ikimiz de yapamıyorduk. O anda kızlarım baba diyerek Mehmet'in kucağına geldi oturdu. Mehmet ağlamaya, öpüp koklamaya başladı. Sonra da yatağına gitti uyudu. Ertesi gün kahvaltı yaparken Mehmet'e konuşmak istediğimi söyledim. O da benimle konuşmak istiyormuş. Ben bir anlık cesaretle boşanmak zorunda değiliz dedim. Mehmet yüzüme baktı. Sonra da gülerek merak etme, büyü falan yok, tamamen kendi irademle bunu söyledim dedim.
Mehmet kahkaha atmaya başladı. Gitti, uyuyan çocuklara sarıldı, kokladı. O günden sonra Mehmet'le zaten resmi olarak evli olsak da tüm benliğimizle bu evliliği ciddi bir evliliğe dönüştürdük. O tarihten sonra iki evladımız daha oldu. Ailelerimizi soracak olursanız Mehmet'in annesini hafriyat kamyonu ezmiş öldürmüş. Benim annem ise aklını oynatmış. Köyün delisi olmuş. Benim babam ise iflas etmiş. Sonradan öğrendik ki Mehmet'in babası da olanları kaldıramamış. Kafasına sıkmış. Benim babam da başındaki deli avradıyla bir başına parasız pulsuz kalmış. Başıma gelen ve yaşadığım olaylar bunlardan ibaret. Mehmet'le şu an çok mutluyum. Kader bizi bir şekilde birleştirdi diye düşünüyorum. Lütfen cevap verin. Sizce hata mı yaptım?